Diyelim ki geleceğe gittiniz. Kendi mezar taşınızı gördünüz. Dönüp geçmişe gelir misiniz? Yoksa kader çoktan yazıldı mı? Zaman, hepimizin içinde yaşadığı ama asla tam olarak anlayamadığı bir şey. Bugünü yaşıyoruz, dünü hatırlıyoruz, yarını hayal ediyoruz. Ama hiç düşündünüz mü? Ya zaman bir çizgi değil de bir döngü, bir sarmal ya da bir kitap sayfası gibi ise? Ve belki bazıları o sayfaları ileri geri çevirebiliyorsa? Hollywood bize zaman makineleriyle gelecekten gelen kahramanları gösterdi. Bilim, görelilik ve solucan deliklerini anlattı. Peki ya kutsal kitaplar? Özellikle de Kur'an? Kur'an'da zamanla oynamak, zaman atlamaları, geçmiş ya da gelecekle temas var mı? Belki de bazı ayetlerde bize açık açık anlatıldı ama biz hep mecaz sandık. Bu videoda sizi bir yolculuğa çıkaracağım. Ama bu yolculuk sıradan bir yolculuk değil. Zamanın içine, geçmişle geleceğin arasına sıkışmış gizemli ayetlerin, ilahi sırların ve fizik kurallarının iç içe geçtiği bir boyuta. Hazırsanız zaman yolculuğu başlıyor. Kur'an'da zamanla ilgili ayetler oldukça ilginçtir. Belki de modern bilimle karşılaştırıldığında bazı ayetler bir zaman yolculuğunu ima ediyor gibidir. Kur'an'da iki farklı ayet vardır ki zaman algımızı altüst eder. Hac suresi kırk yedinci ayet der ki, Rabbinin katında bir gün sizin saymakta olduklarınızdan bin yıl gibidir. Bir diğer ayette de, melekler ve ruh ona, miktarı elli bin yıl olan bir günde çıkar der. Bin yıl, elli bin yıl sadece sembol mü? Yoksa Allah katında zamanın akışının bambaşka olduğuna mı işaret? Şimdi bir düşünelim. Bilimin de söylediği gibi zaman, hız ve kütleye bağlı olarak değişebilir. Einstein'ın görelilik teorisi de aynı şeyi söylüyor. Zaman herkes için aynı hızda akmaz. Peki Kur'an'da bu fark bin dört yüz yıl önce neden özellikle vurgulandı? İnsanların saate bile sahip olmadığı bir çağda? İşte burada akla şu soru geliyor. Acaba Kur'an, zamanın mutlak değil, izafi olduğunu yüzyıllar öncesinden bildiriyor muydu? Zaman yolculuğu deyince, akla ilk gelen kıssa, kuşkusuz Ashab-ı Kehf'tir. Kur'an'da Kehf suresine yerleşen bu hikayede, bir grup genç inançları nedeniyle bir mağaraya sığınır, uykuya dalarlar ve uyandıklarında tam üç yüz yıl, bazı rivayetlere göre üç yüz dokuz yıl geçtiğini fark ederler. Ayette şöyle denir: onlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar, buna dokuz yılda ilave ettiler.
Burada basit klasik anlatının ötesinde zaman algımızın ne kadar da yerel olduğuna dair güçlü bir vurgu var. Onlar bir gün diye düşündüler ama gerçekte üç yüz yılı aşkın bir zaman geçmiş. Bu kafa karıştırıcı tutarsızlık mı? Yoksa bilimsel anlamda bir zaman sıçraması mı? Eleştirel bazı yorumcular mağarayı solucan deliği, yani zaman ve uzayda bir bağlantı noktası olarak yorumluyor. Bu teoriye göre mağara sembolik olsa da bir tüneli işaret ediyor. Uyuyanlar dünyaya göre çok kısa bir sürede uzun zaman geçiriyorlar. Bu, Einstein'ın görelilik teorisinde tarif edilen zaman genişlemesine benzetiliyor. Bu tür yorumlar, kıssayı sıradan bir mucizeden öte, zamanın mutlak olmadığını, evrensel bir akışa sahip olmadığını anlatan kozmik bir mesaj gibi gösteriyor. Elbette, bilimsel doğruluğu tartışılır, ancak hikmet açısından zaman görecelidir fikrini bu kadar erken bir metinde işleyen başka bir kaynak neredeyse yok. Ashab-ı Kehf, adeta zamanın ötesine geçen mucizelerin sembolü. Malum, mağarada yüzlerce yıl geçen bir zaman algısıyla uyandıklarında dünya değişmiş. Bunu mucizevi bir ilahi müdahale olarak okuyoruz. Bazı modern yorumcular, özellikle Ekşi Sözlük gibi platformlarda dile getirilen görüşler şöyle. Kehf suresinde geçen mağara ashabı zaman sıçramasına, zaman yolculuğuna en büyük delillerden birisidir. Mağara terimi de sembolik anlatımla sanki bir tünel manasını çağrıştırıyor. Kur'an'da Kehf suresinde anlatılan bir başka büyüleyici hikaye var. Hazreti Musa ile Hızır'ın karşılaşması. Bu kıssa sadece bir ahlak dersi değil, aynı zamanda zamanın, kaderin ve insan idrakinin sınırlarını zorlayan bir anlatıdır. Hazreti Musa, Allah'ın katından özel bir bilgiye sahip olan Hızır'la tanışır ve ondan ders almak ister. Ancak Hızır açıkça uyarır. Sen benimle birlikte olmaya sabredemezsin. Çünkü sen benim yaptıklarımı kavrayamazsın. Ve başlarlar yolculuğa, yolda Hızır, gemiyi delerek, bir çocuğu öldürerek, yıkık bir duvarı ücretsiz tamir ederek Musa'yı şaşırtır. Her defasında Musa bu işlerin hikmetini sorar. Hızır ise cevap vermez, ta ki ayrılacakları son ana kadar. Bu olaylar, zincirinde asıl vurgu, anlık müdahaleler ile gelecekteki olası felaketlerin engellenmesidir. Yani Hızır, gelecekte olacakları bilmekte ve şimdiki zamanda yaptığı eylemlerle geleceği yeniden şekillendirmektedir. Gemiyi deldi, çünkü biraz sonra bir zorba gemiye el koyacaktı. Çocuğu öldürdü, çünkü büyüdüğünde ailesine azap olacaktı. Duvarı ördü, çünkü altında yetim çocuklara ait bir hazine vardı ve henüz zamanı gelmemişti. Yani bu kıssa, geleceği bilmenin ötesinde, geleceği etkileyebilecek düzeyde bilgi sahibi olan bir varlıkla ilgilidir. Peki bu bilgi nedir?
Bazı müfessirler Hızır'ın zamanı aştığını, hatta zaman dışı bir boyutta bilgiye sahip olduğunu öne sürer. Kur'an bunu açıkça anlatmaz ama ima eder. Bu bağlamda Hızır'ın kişiliği bazı yorumcular tarafından bir zaman yolcusu, boyutlar arası bir varlık ya da kaderin mimarı gibi yorumlanmıştır. Bilimsel yorumla bakarsak, eğer zaman çizgisi doğrusal değilse, Hızır bu çizginin üstünden yürüyen bir varlık olabilir mi? Zaman yolculuğunun bilimsel yolları henüz mümkün değil belki. Ama hepimiz her gece bir zaman yolculuğu yapıyoruz, rüyalarla. Kur'an'da birçok peygamberin geleceği rüya ile görmesi dikkat çekicidir. Hazreti Yusuf hem kendi rüyasını hem başkalarının rüyasını yorumlar. Hazreti İbrahim rüyasında oğlunu kurban ettiğini görür. Hazreti Muhammed Mekke fethini önceden rüyasında görür. Rüya bir ilham mıdır? Bilinçaltının yansıması mı? Yoksa başka bir düzleme mi geçiyoruz? Modern bilinç araştırmaları gösteriyor ki, bazı beyin frekanslarında zaman algısı değişiyor. Lucid rüya, bilinçli rüya görenler, uyanıkken yaşadıkları olayları rüyada tekrar yaşayabildiklerini, hatta geleceğe dair sahneleri önceden gördüklerini söylüyorlar. Bilimsel teoriye göre, bilinç bazı anlarda zamandan bağımsız çalışabiliyor. Mesela bir koku, geçmişteki bir anıya aniden ışık hızıyla bizi götürebiliyor. Kur'an'da rüyaların ilahi mesaj taşıdığı açıkça belirtilir. Özellikle Hazreti Yusuf'un kıssası. Babacığım, rüyamda on bir yıldız, güneş ve ayı gördüm. Hepsi bana secde ediyorlardı. Bu sadece sembol mü? Yoksa geleceğin bilinç yoluyla görülmesinin delili mi? Bazı mistik yorumlara göre rüya, bilinçle zaman arasındaki perdeyi inceltir. Yani rüya anında gelecekten kesitler görmek mümkündür. Çünkü bilinç o an başka bir boyuta geçiş yapar. Zaman yolculuğu deyince en çok adı geçen isim kuşkusuz Albert Einstein. Einstein'ın bin dokuz yüz beşte ortaya koyduğu görelilik teorisi, zamanın herkes için aynı işlemediğini matematiksel olarak ispatladı. Bir kişi ışık hızına yakın bir hızla hareket ederse, onun için zaman yavaşlar. Yerçekimi çok güçlü bir yerde, örneğin bir kara deliğe yakın, zaman daha yavaş akar. Dünyada bir dakika geçen bir zaman, uzayda hareket eden bir astronot için daha kısa olabilir. Bu deneysel olarak da kanıtlandı. G P S uydularındaki saatler, yeryüzündeki saatlerden günde yaklaşık otuz sekiz mikrosaniye farklı çalışır. Eğer bu fark düzeltilmese, yön bulmakta ciddi hatalar olurdu. Yani zaman, sabit ve evrensel bir akarsu değil, esnek bir doku gibi davranır. İşte burası zaman yolculuğu fikrinin filizlendiği yer. Stephen Hawking ve Kip Thorne gibi bilim insanları, solucan delikleri sayesinde bir noktadan başka bir noktaya anında geçilebileceğini savundu. Teoriye göre, iki uzak nokta uzay zamanda bükülerek birleştirilebilir. Bu bükülme bir geçit yaratır. Solucan deliği. Bu delik sayesinde hem mekanda hem zamanda sıçrama yapılabilir. Tabii ki hala bu fikirler deneysel olarak test edilemedi.
Ancak kuantum fiziği düzeyinde bazı destekleyici bulgular var. Ama burada büyük bir sorun çıkar, zaman paradoksu. Diyelim ki geçmişe gittiniz ve dedelerinizi hiç doğmadan engellediniz. Peki siz nasıl geçmişe gidip bunu yapabildiniz? Bu gibi sorunlar, fizikçilerin geçmişe doğru zaman yolculuğu konusuna temkinli yaklaşmasına neden olur. Ancak geleceğe gitmek, fizik kurallarına göre teorik olarak mümkündür. Zaman yolculuğu dediğimiz şey aslında geleceği bilme ve geçmişe dönme eylemidir. Kur'an'da gelecekten net bilgiler veren çok sayıda ayet var. Peki bunlar bir tür kehanet mi, yoksa zamanüstü bir bakış mı? Kur'an'da olası gelecek bildirimleri arasında bulunan Bizans'ın yeniden galip geleceği Rum suresinde şöyle geçer. Rumlar yakın bir yerde mağlup oldular. Ama onlar bu yenilgiden sonra galip geleceklerdir, birkaç yıl içinde. Tarihi olarak bu olay gerçekleşti. Bizans, Sasanilere yenilmişti. Ardından yedi yıl içinde tekrar galip geldi. Kur'an bu bilgiyi olay gerçekleşmeden yıllar önce açıkça söylüyor. O dönemde kimse böyle bir gelişmeyi beklemiyordu. Mekke'nin fethi, Fetih Suresi yirmi yedinci ayette belirtilen, Allah, Resulünün rüyasını doğru çıkardı. Siz mutlaka Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Ayetinden sonra gerçekleşti. Hicretin altıncı yılında söylenen bu ayet, iki yıl sonra kesinlikle gerçekleşti. Bazı İslam alimleri, Kur'an'daki bu tür ayetleri Allah'ın zamanın dışında olduğunu gösteren deliller olarak görür. Çünkü Allah için zaman, geçmiş, şimdi ve gelecek diye ayrılmaz. Kur'an'da bu şöyle ifade edilir. Allah katında göklerin ve yerin gaybı vardır. Kıyametin kopması, göz açıp kapayıncaya kadar ya da daha kısa bir sürede gerçekleşebilir. Bu bakışa göre, Kur'an'daki gelecek bildirileri zaman yolculuğundan değil, zaman dışı bir perspektiften kaynaklanmaktadır. Bilim diyor ki, geleceğe zaman yolculuğu mümkündür ama geçmişe dönmek şimdilik imkansız gibi. Kur'an ise, zaman Allah katında farklı akar. Bin yıl, bir gün olabilir. Geçmiş ve gelecek Allah'ın ilmindedir. Peki bu iki düşünce birbirine ne kadar yakın? Ortak zemin var mı? Evet, var. Her iki yaklaşımda da zaman mutlak değildir. İster bilimsel olarak ister ilahi bakışla, zamanın izafi olduğu kabul edilir. Geleceğin bilinebileceği ya da etkilenebileceği fikri, hem Hızır kıssasında hem de görelilik teorisinde ima edilir. Kimi İslam düşünürleri, örneğin Gazali, zamanın insan zihnine bağlı bir algı olduğunu savunur.
Rüyaların, vizyonların ve keşiflerin zamanın dışına çıktığını ifade ederler. Hatta Mevlana, zaman bir nehirdir, biz onda değil, o bizde akar, der. Bilimsel olarak kuantum düzeyde zamansızlık kavramı, parçacıkların aynı anda hem geçmişte hem gelecekte bulunabildiğini söyler. Buna kuantum süperpozisyonu denir ve bu fikir, zamanın çizgisel değil, çok boyutlu bir yapı olabileceğini düşündürür. Zamanın doğası görelidir, bükülebilir. Allah katında farklı işler. Gelecek bilgisi teorik olarak tahmin edilebilir. Allah tarafından bilinir. Zaman yolculuğu geleceğe mümkündür. Rüya, mucize ve ilham yoluyla yaşanabilir. Zaman algısı bilinçle değişebilir. İlahi hikmetle farklılaşabilir. Zaman yolculuğu, birçoğumuzun aklında bilim kurgu filmlerindeki gibi dev makinelerle yapılan çarpıcı bir deneyim canlanır. Ama ya asıl yolculuk, dışarıya değil içeriye yapılıyorsa? Kur'an'da, insanın kendi içine yaptığı yolculukların kıymeti büyüktür. Fussilet Suresi elli üçüncü ayette der ki, biz onlara hem dış dünyada hem de kendi nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz. Bu ayet, bize dış evrenin sırları kadar içsel keşfin de zaman ve gerçeklik anlayışımızı etkileyebileceğini söyler. Rüyalar, bilincin zamansız sahneleri, meditasyon, zikir, derin tefekkür, zamanı unutturan haller, ilham ve vizyonlar, geçmiş ve geleceğin kısa anlık tezahürleri. Tüm bunlar belki de şunu söylüyor. Zaman bir sırdır, biz o sırrın içindeyiz. Ama bazıları o sırra dokunabilir. Zaman yolculuğu. Sadece geleceğe gitmek mi? Belki de bir hatıraya döndüğünüzde, zihninizde bir sahneyi tekrar yaşadığınızda ya da bir rüyada hiç yaşamadığınız ama tanıdık gelen bir anı gördüğünüzde zaten zaman yolculuğu yapıyorsunuz. Kur'an'da zaman bir sınavdır. Bilimse onun formülünü çözmeye çalışır. Ama belki de zaman sadece bir aynadır. Kendini görmek isteyenlere açılan bir kapıdır. Bu video sana yeni bir bakış açısı kattıysa, zamanın kıymetini yeniden düşündürdüyse, abone olmayı unutma. Çünkü biz bu kanalda birlikte sadece bilgiye değil, hakikate de yolculuk yapıyoruz. Ve unutma, zaman geçiyor olabilir. Ama sen hangi yöne yürüdüğüne karar verebilirsin.